Bu videoda beltek çizimlerinden altıncısını yapacağım. Daha önceki videolarda kullandığım şablon ile yeni bir dosya oluşturuyorum. Çizime şuradan başlayacağım. Çizgileri ayrı ayrı çizmek yerine ben önce bir dikdörtgen çiziyorum. Daha sonra üzerinde işlem yapıyorum. Dikdörtgen komutu, boyutları kaç olacak? Yatayda altmış, dikeyde seksen. Başlangıç noktasını tıklıyorum. Yatayda altmış, sonra tab tuşuna basıyorum. Dikeydeki ölçüsünü gireceğim. Ancak burada bir şey göstermek için bilerek seksen değil de altmış gireceğim. Yani hata yapmış olacağım. Dikdörtgeni seçiyorum. X yazıp explode komutuyla patlatıyorum. Bu parçayı seçip eksen katmanına taşıyorum. İçindeki çizimi yapacağım. Yine dikdörtgen, çizginin orta noktasını görüyorum. İşaret göründü. Fareyi sola sürüklüyorum. on beş giriyorum. Enter. Sonra buradaki dikdörtgeni oluşturuyorum. Yatayda on beş artı on beş otuz. Dikeyde sekiz. Buradaki ölçü. Yine bunu seçip explode komutu patlatıyorum. Bu parçasını atıyorum. Şimdi fillet komutu F, Enter. Çizgi uçlarını tıklıyorum. Radius ölçüsü vermedim. Gerek de yok. Enter komut tekrarı. Bu çizgi uçlarını da tıklıyorum. Yarım çemberleri bu şekilde çizmiş oldum. Köşeye pah kıracağım. Pah ölçüleri yatayda verilmemiş. Hesap yapmamız gerekiyor. Hesap yapmak için cal komutunu kullanabiliriz. altmış eksi otuz iki yirmi sekiz. Yatayda yirmi sekiz, dikeyde yirmi beş. Buradan komutu veriyorum. Chamfer. Önce boyutları ayarlayacağım. Sağ tıklıyorum. Distance. Önce yatay ölçüsü yirmi sekiz, Enter. Dikey ölçüsü yirmi beş. İlk olarak yatay ölçüsünü vermiştim. O yüzden yatay çizgiyi tıklıyorum. Sonra dikey çizgi. Şimdi buradaki girinti. Bunun için yine dikdörtgen komutu. Bu noktayı görüyorum. Fareyi yukarı sürüklüyorum. Mesafe yirmi. Sonra dikdörtgeni çizeceğim. Boyutları yatayda on dört, dikeyde yirmi. on dört tab tuşu, yirmi enter. Şimdi çizimdeki hatayı fark ettiğimizi düşünelim. Çünkü çizim orantısız duruyor. Şu çizgiyi ölçüyorum. Boyutu altmış. Halbuki seksen olacaktı. Şimdi bunu düzelteceğim. Çizimin bir kısmını aşağı doğru sündüreceğim. Bunun için sündürülecek parçaları seçiyorum. Sonra sündürme komutu S, stretch komutunu veriyorum.
Burada herhangi bir yeri tıklıyorum. Ortoyu açıyorum. Evet, bu şekilde yapacak olursam şuradaki dikdörtgen de sündürülüyor. Bu şekilde olsun istemiyorum. Escape ile çıkıyorum. Farklı bir yöntem uygulayacağım. Seçim yaparken önce bu parçaları seçiyorum. Sonra üzerine dikdörtgeni seçiyorum. Böyle yaptığımda farklı davranacak. Stretch komutu S, Enter. Burada herhangi bir yerde tıklıyorum. Fareyi aşağı sürüklüyorum. Ne kadar uzatacağım? altmışın seksen olması için yirmi birim. yirmi yazıp Enter'a basıyorum. Şimdi çizgi boyutunu kontrol ediyorum. Boyutu seksen. Trim ile buradaki fazlalığı atıyorum. Enter. Şuradaki oyuk çizimini yapacağım. Bunun için bir çizgi çizeceğim. Komutu verdikten sonra T K yazıp Enter'a basıyorum. Bu noktadan başlıyorum. Fareyi yukarı sürüklüyorum. yirmi birim. Sonra sola sürüklüyorum. on birim. İstediğim noktaya gelmiş oldum. Şimdi Enter. Şimdi çizgi çizilecek. Boyutu yirmi. Enter. Bunun offset'ini alacağım. Offset komutu aralık kaç olacak? beş. Üstte ve altta paralelini alıyorum. Enter. Bu çizgi eksen olacak. Çizgi uçlarını yuvarlatmak için fillet, F, Enter, radius ayarlamıyorum. Çizgi uçlarını tıklıyorum. Enter, komut tekrarı. Aynı işlemi solda uyguluyorum. Ekseni uzatıyorum. Kuadrant noktasına kadar. Diğer eksenleri çizeceğim. Eksen katmanı, çizgi. Çizgi sıklığını değiştireceğim. L T S komutu nokta beş olarak deniyorum. Biraz daha sıklaştıracağım. Komutu tekrar veriyorum. Nokta dört. Eksen uçlarına çıkıntı vereceğim. Bunun için lengthen komutu len enter. Sağ tıklıyorum. Delta üç birim. Çizgi uçlarını tıklıyorum. Enter. Çizgi kalınlıklarını göstermesi için burayı tıklıyorum. Çizim tamamlandı. Şimdi ölçülendirme yapacağım. Bu şekilde birbirini takip eden ölçülendirmeler için otomatik ölçülendirme uygulanabilir. Annotate, Quick tıklıyorum. Ölçülendirilecek çizgileri seçiyorum. Enter. Sonra aralığı ayarlıyorum, tıklıyorum. Bir tane fazla ölçtü. Bunu siliyorum.
Devam ediyorum. Buradaki ölçülendirme. Diğer ölçüleri vermek için bu ölçüyü seçiyorum. Sağ taraftaki nokta üzerine gelip Baseline Dimension'ı tıklıyorum. Sonra diğer ölçüleri veriyorum. Bitirmek için Enter. Ara boşlukları otomatik ayarlamak için buradaki komut Dim Space. Birinci ölçüyü seçiyorum. Sonra sırasıyla diğer ölçüler Enter, sonra Auto. Lineer ölçülendirme. Buradaki ölçü. Sonra ölçüyü tıklıyorum. Baseline Dimension bu ölçü. Enter. Otomatik boşluk ayarı. Lineer. Yarıçap ölçülendirmeleri. Enter. Enter. Bir ölçü eksik kalmış. Lineer. Sağ tıklıyorum. Çizgiyi seçiyorum. Ölçüyü yerleştiriyorum. Çizimi tam olarak ekrana sığdırdım. Şimdi biraz uzaklaştıracağım. Zoom nokta seksen beş x. Evet, çizim ve ölçülendirme tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.